Louie! Louie! I will teach you how to make a picture now. Drawing can be fun, let me show you how it's done. Draw us a picture, Louie. When I colour in, the magic will begin. And together we'll make the picture come real. Draw us a picture, Louie. Take a look and see how easy it can be. Come along and draw with me. So draw us a picture, draw us a picture, Louie.
Louie, bana Loch Ness canavarını çizer misin? Aa, burası ne kadar da güzel ve huzur verici.
Sonunda oturup dinlenebileceğimiz sakin bir yer. Hmm.
Merhaba Louie. Merhaba Yoko. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ha, ziyaretçilerimiz var. Merhaba, merhaba. Ben Nestor. Ben buranın bekçisiyim. Evime Loch Ness Gölü'ne hoş geldiniz. Biletinizi almayı unutmayın, olur mu? Ziyaretinizin amacı nedir? Tatilde misiniz? Gölleri sever misiniz? Keyfiniz yerinde mi?
Keyfimiz yerindeydi. Hı.
Hayır, hayır, bekleyin, durun lütfen. Ben burada çok yalnızım, yapacak hiçbir şeyim yok. Loch Ness'in bu tarafına hiç kimse gelmiyor.
Gerçekten mi?
<laughs> Gördüğünüz gibi biletlerimi hiçbir zaman satamıyorum. <laughs> Buraya hiç kimse gelmiyor. <laughs>
Zavallı Nestor.
Zavallı Nestor.
Üzülme Nestor. Biz biletlerini alırız.
Hepsini mi?
Aa, hayır, hepsini alamayız.
<laughs> Peki geri kalanları ne yapacağım ben?
Endişelenme Nestor. Benim bir fikrim var.
<laughs> Biletler, bilet alın, alın.
Aa, teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.
<laughs>
Dur artık.
Nestor dinle. Şimdi çok değişik bir karakter çizeceğim. Loch Ness canavarı.
Loch Ness canavarı mı? Peki neden Louie?
Böylece Loch Ness canavarını görmek isteyen herkese bilet satabileceksin Nestor.
Yuppi! Bütün biletlerimi satabileceğim. Bütün biletlerimi satabileceğim. Evet.
Pekala arkadaşlar, bizimle birlikte Loch Ness canavarını çizmek ister misiniz?
Evet.
Evet. Loch Ness canavarını çizmeye kafasından başlıyorum. Tıpkı bir kalp şeklinin üstü gibi Yoko. Sonra büyük bir oval çiziyorum.
Ben de iki küçük yuvarlak çiziyorum. İçlerine de birer nokta koyuyorum.
Sıra burnunda. Üzerinde iki nokta olan bir yarım daire.
Ben de kocaman bir ağız ekliyorum.
Sonra uzun bir yılana benzeyen vücudunu çiziyorum.
<laughs> Tıpkı büyük bir dalgaya benzedi.
Ve vücudu bu şekilde tamamlıyorum.
Yuhu, işte bitti.
Henüz değil Nestor, bir şey daha var. Boyamak!
Boyamak.
Arkadaşlarımız çok başarılı.
Oo. Merhaba ben.
Hu, orada kimse var mı?
Korkmana gerek yok. Aa!
<laughs> Asıl korkan sensin Yoko.
Asıl korkan sensin Yoko.
Ama biz senin arkadaşlarınız.
Ee, merhaba.
Ne? Ne?
Neden saklanıyorsun?
Çünkü, çünkü ben gerçekten çok utangacım. Eğer sakıncası yoksa suyun altında kalmak istiyorum.
Louie, utangaç mı?
Aa, zavallı.
Ama Louie, o sürekli saklanırsa kimse gelmez ve o zaman biletlerimi satabileceğim kimse de olmaz. <laughs>
Merak etme Nestor. Bir canavar çizmek için
Bir Loch Ness canavarı çizmek için
bir kalbin tepesini çizer gibi kafasını çizerek başlıyorsunuz. Ve sonra bir oval yapıyorsunuz.
ve gözleri için iki yuvarlak ve iki nokta çiziyorsunuz.
Ve burnu için içinde iki nokta olan bir yarım daire.
Ve kocaman ağzı.
Sonra uzun bir yılana benzeyen vücudunu çiziyorsunuz.
Ardından kuyruğunu diğer tarafla birleştiriyorsunuz.
En son olarak onu istediğiniz gibi boyuyorsunuz. Merhaba, ben Louie ve bu da Yoko.
Hey, sen utangaç değilsin değil mi?
Ben utangaç mıyım? <laughs> Kesinlikle değilim. Oynamayı çok severim.
Oh.
<laughs> Çok komik.
Oynamayı gerçekten seviyorum ve korkutmayı da.
Ay imdat!
<laughs>
Çok güzel. Bir daha yap, bir daha, bir daha.
Bir daha mı? <laughs>
Hadi.
Tekrar yap. Evet, tekrar yap.
<laughs> İşte kim inanılmaz bir şey görmek ister? Loch Ness canavarını kim görmek ister?
Ben, ben. Ben, hayır ben.
Pekala, işte biletleriniz.
Aa, ay. Evet arkadaşlar, eğer bir Loch Ness canavarı çizmek isterseniz hemen başlayabilirsiniz.
Sonra görüşürüz arkadaşlar.
Sonra görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz Louie.
Görüşürüz Louie.
Görüşürüz Yoko.
Görüşürüz Yoko. Louie. Louie. Vay.